Sen tutkala! Eğri işine Ne? Dur dur, tekrar abi! O gider ya! <laughs> Allah sıktı <nasıl> diyorsunuz ya. Şaka. Yine sürenin defteri çekerim öyle YouTube'a verelim. bakıyorum mi batmayın. Yok girdim geliyordum buraya da suya. Yok ya sahilde. Lan ya ya. Ya, ya, ya? ya en az Sigara sigara. Ya yere